O true, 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 true. Senin ve benim için dilek diler o true, true, Gökkuşağı Krallığı.
Fi fa fa Froki.
Evet, çadır ayakta kalıyor. 10 deneme yeterli oldu. Muhteşemim.
Harika iş Bartleby.
<laughs> Hey, orada olduğunu unuttum True. Affedersin.
<laughs> Çok teşekkürler Bi. Uyku tulumlarını hazırlıyordum. Burası çok güzel. Bundan daha güzel bir şey.
Göz kampı.
Göz kampı mı?
Tada!
Göz alıcı kamp. Griselda adındaki herkes göz kamp yapıyor. Hala bizimle gelmeyi kabul ettiğine inanamıyorum. Burada toprak var.
<laughs> Kamp yapmak her şeyi kendin hazırlamaktır. Öyle değil mi?
Aa, inan bana biliyorum. Parıltılı baloncuklarımı bile toplamadım. Bu doğru değil mi Froki?
<sighs> Yavru köpek. Uzun zamandır kayıp hazinemi bulmak için gereken şey. <laughs>
Kim yiyecek ister? Çok nefis. Parıltılı sandviçler mi? Bunları kim paketledi?
Bunlar gözviçler. Lezzetli ve çok şıklar. Froki dostuma sor, onlara bayılır. Yemek zamanı. Froki. Göz kampçılar kaçmazlar.
Hey! Tüylü, yavru köpekten güzeli yok. Hem de nasıl kuçu, yavru köpek koklar ve tüylü hazineyi koklar hem de bir anda. Hadi gel de göz viçini al. <laughs>
Froki dostum geri gel.
Oo, salya birikintisi. Kesinlikle buraya gelmiş.
Hayır, sırnaşık köpeğin bu büyük, korkunç, kötü yerde.
Labirent, bir labirent ve kötü değil, nefes kesici ve sen giremezsin, tamam mı? Giremezsin.
Hey,
Bartleby!
endişelenme True. Salya makinesini bulacağım burada. Bir yerde.
Bir yerde.
Kimsin sen?
Labirent trolünü daha önce duymadığınız belli, kötü kişileriz. Fakat bu labirenti korumazken aslında hoş biriyimdir.
Nasıl biri bu kadar göz alıcı olmayan bir şey yapar?
Değerli hazinemi onu çalmak isteyenlerden korumak için.
Ama şimdi benim değerli hazinem orada.
İyi bir sebeple. Sen, ben ve ağaç arasında bu labirenti öyle büyük bir hileli yaptım ki kimse hazinemi bulamaz. <laughs> Hatta ben bile. <laughs> Ama burnu hassas bir köpek, sevimli yavrun hazinemi kesin bulacaktır. Emin olabilirsin.
Bay Troll, iki arkadaşımız da içeride. Onları bulmak zorundayız.
<laughs> Tamam. Ama labirentime girmenin tek yolu bir bilmeceyi çözmek. Kaç tane meyve var bu bir sürü sepette? Mideniz dolana kadar yiyebilir misiniz? Kaç tane?
Aa, öğreneceğim.
Dur Griselda, onları yerken birer birer saymalıyız. Birer birer. <gasps> Cevap 1.
Ne? Bu doğru olamaz. Birden fazla meyve yedim ben.
Bilmece mideniz dolana kadar kaç tane yiyebilirsiniz diyor. Eğer bir meyve yersen miden artık boş değildir.
Bilmeceler adına. Bu doğru. Girebilirsiniz. Ama önce içeriye bir bakış atalım, değil mi?
Vay canına.
Muhteşem, harika değil mi? <laughs> Bu koridor pek çok koridora ayrılıyor. Kapılar ortaya çıkıyor ve hemen sonra her şey bükülüp dönüveriyor. Peki bu ikinizi ne yapıyor? Söyleyin bakalım.
Kayıp.
Umutsuzca.
Aa!
Dediğim gibi girebilirsiniz ama bu kalabileceğiniz anlamına gelmez. <laughs> Bunu deyince nasıl da ürperdim. Baksanıza <laughs> ne kadar iyi bir kötüyüm.
Ne yapacağız True? Bu labirentte Froki ve Bartleby'yi asla bulamayız.
Endişelenme Griselda. Onları buradan çıkaracağız. Ama bunun için dilek yardımı gerek.
Dilek ağacına gidiyorsak ben de geliyorum.
Kesinlikle geliyorsun. Bunu başarmanın tek yolu birlikte çalışmaktır. Oh, Kümülo! Dilek ağacına Kümülo!
Aa! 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 Aa, hayır!
<laughs>
Ha?
Oh, oh. Z! Evde misin? Zi.
Merhaba True ve Griselda. Dilekler ve ben kamp yapıyorduk. Bu ikisi başarı rozetlerini aldı bile. Kamp kesinlikle çok eğlenceli.
Hala bundan mı söz ediyoruz? Kamp yapmak 5 dakika önceydi.
Biz aslında kamp için burada değiliz. Bir labirent için buradayız.
Labirent mi? Uuu, bulmacaları severim. Eğlenceli görünüyor.
Froki ve Bartleby'nin içinde kaybolduğu dev bir labirent.
Aa, çok daha az eğlenceli. Şuraya oturup biraz düşünelim.
Hayır, teşekkür ederim. Prensesler mantarlara oturmazlar. Aa, beni yere bırak.
Sakin ol. Şş, şş. İyi olacaksın.
Aa,
Mantar yine aşağı inecek.
Sonunda. Dilek ağacı nasıl yardım edebilir True?
Pekala, bu labirent çok hileli.
aa.
Duvarlar ve her şey hareket ediyor. Kaybolmamızı engelleyecek bir dilek gerekiyor.
Aa, İmdat, buraya sıkıştım.
Sıkışmak, evet. Eğer labirentte sıkışıp kalırsak bizi kurtaracak bir dilek gerekir. Teşekkürler Griselda.
Aa, oh. Rica ederim.
Dilek ağacı seni duydu True. 3 dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. 1, 2, 3 dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Şimdi bunlar muhteşem dilekler tabii. Bakalım Dilekopedi onlar hakkında neler söylüyor. İlk dileğin bak Benek. İstediğin kadar nokta yaratabilen bir dilek bu.
Mükemmel. Bak beni labirentte yolumuzu bulmak için kullanabiliriz. Böylece kaybolmayız. Noktaları takip ederiz.
Puantiyeleri gerçekten çok şık. Tarzı olan bir dilek.
İkinci dileğin ip rulo. Bu ip dileği yüksek yerlere tırmanmak istersen ya da bir şeyleri bağlamak istersen harika.
Hileli noktalardan çıkmamızı sağlayabilir.
Ve son dileğinde o da miskin ol. Nadir ve alışılmadık bir dilek bu. Bu dilek her şeyi yavaşlatabiliyor, biliyor musun?
Bu inanılmaz. <laughs> Ama şeyleri yavaşlatmak arkadaşlarımızı kurtarmaya nasıl yardımcı olur?
Bir yol bulacağından eminim True.
Kabul etmeliyim ve her zaman haklıyım.
Teşekkür ederim Zi. Ve dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı.
Hoşça kal Zi.
Keyifli kamp yapmalar ya da her neyse.
İkinize de bol şans. Eminim harika bir iş yapacaksınız. Evet. <laughs>
Froki! Froki! Aa, bu da ne? Buradan nasıl çıkacağım? Aa, seni uyarmalıyım. Ninja kedicik becerileri muhteşemdir. Froki! Aa, seni gördüğüme sevindim. <laughs> Yani gördüğüme sevinmiştim. Tamam, nereye bastığına dikkat et. Labirent bir sürü tuzakla dolu. Koş! Ve kafana kısıldı.
Teşekkür ederim Kümülo.
He? He? Hey! Buraya gelin!